Hadi.
Nihayet.
Mühimmat nerede?
Para.
Para burada.
İyi. Bizimkiler de yolda. Hatta geldiler.
Muhsin abim selam söyledi. Alıcıları bizim mekana götüreceğiz. Bunlar da numune olsun. Bunlardan on beş tane daha var.
Böyle konuşmamıştık Cevher. Buradan alıp gidecektik.
Biliyorum. Bana da sürpriz oldu.
Nasıl?
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Siz kuş beyninizle beni mi kandıracaksınız lan? He? Muhsin'in ayak oyunları mı lan bunlar?
Bilmiyorum. Bana ne dediyse o. Vallahi bilmiyorum. Konuşun kendi aranızda.
Konuşacağız zaten.
Ne oluyor Cevher? Sıkıntı mı var?
Sensin lan sıkıntı! Al şunu. Göster bakalım. Neredeymiş şu mekan? Hadi!
Alo. Cevher'in evinin önünde bekliyorum bir saattir. Kimse yok burada.
Buraya da gelen giden yok.
Ulan bizim işin bismillah nedir? Bana kazık atmayacaksın. Öğreneceksin. Ama gürültülü olacak biraz.
Neredesin oğlum sen?
Alo. Aydın. Ne oluyor lan? Siktir be.
Muhsin nerede? Muhsin nerede? Lan gebereceksin zaten, söyle! Orospu çocuğu.